Number1 TV ekranlarında Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Sırada Avea'nın müzik indir servisi hakkındaki bilgilerimiz var. 10 biner şarkı artık müzik indire cebinizde vap.avea.com.tr'ye giriyorsunuz. Avea bir dünya eğlence dair müzik indir servisine tıklıyorsunuz ve klasikten popülere istediğiniz melodinin tamamını artık sizler kolayca cep telefonlarınızı indirebiliyorsunuz. Ve yine isterseniz beğendiğiniz şarkının SMS kodunu 5555'e göndererek yine tamamını sizler bu şekilde cep telefonlarınızı indirebilirsiniz. Ve tabii ki detaylar nerede? Her zamanki gibi hem avea.com.tr'de patlıcan.com.tr'de sizleri beklemekte. Bu da bizim bir kampanya haberlerimizden bir tanesiydi. Peki senin teknolojiler aran nasıl?
Ben teknolojiyi severim ama pek işte bu yeni neslin kullandığı MSN, Facebook gibi şeylere yetişemedim.
Yok musun?
Ya varım da yani çok uzağım yani anlayabildiğim kadar.
Ha, o zaman Facebook'taki sen değilsin. Fake.
Hayır benim.
Bak şimdi.
Hayır benim ama çok sonra beni Kanadalı partnerim oraya üye yaptı.
<laughs> Hayır benim. <laughs>
O çünkü hastası öyle şeylerin, 19 yaşında o.
Kaç arkadaşınız var Paşhan Bey? Şimdi böyle bin.
1000 1122 falan herhalde.
<laughs>
Ama ben gelen
Senin bütün foyalarını sunucu döküyor burada. Benim ilgim yok ama 1000 tane.
Foya mı? Sen buna foya mı diyorsun ya? Ben foya olarak görmüyordum. Geniş bir arkadaş topluluğu diye düşündüm.
Öyle mi? Geniş bir arkadaş. Ama alakam yok. Girmiyorum ama 1000 tane arkadaşım var.
Hayır, son zaman girdim. Onu söylüyorum. Yoksa girmiyorum demedim yani.
Eyvah. Son zaman girip bir ayda 1000 tane arkadaş yapıyorsan demek ki bir sene üye olsan 10.000 falan olacak yani.
Evet, ben bu işte parayı ne diyeyim? Bu işe mi gireyim?
<laughs>
<laughs> Bu işe yükleneyim mi? Nedir? Pardon. Ercan bir şey söylüyor, anlamıyorum. <laughs>
Olabilir. Neyse reklam arasında bir klip <laughs>
Reklam mı yine? Ya ne çok reklam giriyorsunuz ya. Ya klip ya reklam.
Ne yapalım? Bir tane <laughs> bir Denimini o zaman Craig David var şimdi sırada.
Ben o dönemine uyuz oldum. Neyse.
O da güzel.
Ha o olur, o olur.
Tamam. Craig David'i birlikte bir seyredelim. Daha sonrasında biz yeniden buradayız.